Kıymetli dost, kıymetli.
Dostlarım. Bir kardeş.
Bugün sizinle Valorant oynuyoruz. <laughs> Neyse, videoya başlayalım diyeceğim. Ama çok saçma bir giriş oldu. Bir şey yapmaya çalışıyorum ama biraz geride kaldı sanki böyle. Çok geriden geldim. Neyse amına koyayım, bir maç bulsun da. Arkadaşlar bu hesabın hiç skin'i yok. Hatta seviye kaç? dört burada yazıyormuş. Onu bile bilmiyorum amına koyayım.
Karşılaşma bulundu.
Valorant hayatımda oynadım. Ama böyle hani amına koyayım ben çok iyi oynuyorum da diyecek kadar da bilmiyorum. Hatta yani oynuyorum diyecek kadar da bilmiyorum. Belki sayarsanız Eloma, Elom da yok gerçi amına koyayım. Ben solo oynuyorum arkadaşlar. Solo oynaması daha kolay bence. Yani full ezber ama iki, iki ok atıyorsun işte amına koyayım olaya. Ben hiç skill mikil almıyorum. O yüzden yani Sova'yı da kimse siklemiyor zaten. O yüzden Sova oynuyorum. kırk altı saniye geldi ve bazı orospu çocukları bu arada takım tutuyor. Caz yapmasınlar sonra amına koyayım inan. Artık videoları bilmiyorum, böyle troll bir şekilde çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, daha hoş, daha güzel olur. Yani ama yani becerebilir miyim orasını da bilmiyorum. O artık sizin kararınıza <laughs> kalmış bir şey, ne diyeyim. Müzik çok güzel ha. Kafa sallatıyor yani.
Başka figürler çağırmayı denedin mi Sky? Aslan falan. Oha, ejderha çağırsana. Bir ara denedim.
Sağ tıkla sıkıyor amına koyayım.
Ananı sikeyim, yeni fark ettim. Arkadaşlar burada atabildiğim en kötü bok oklar atabilirim. Hatta böyle şöyle bir okum var benim. Hiç denemedim aslında, böyle bir okum yok ama şimdi öğrendim.
Gidiyorum.
Hadi bir yeri görürsün amına koyayım.
Mevta.
Aga adam burada.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar Sova'yla da jet ki. Ananı sikeyim orospu çocuğu seni.
Sağ ol. Hayatım şunları buluver bana.
Ananı sikeyim.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
<laughs> F'ye basmayı unutuyordum arkadaşlar.
Agalar şöyle. Şöyle bir ok keşfettim. Buraya atınca. Bir dakika, benim bir okum vardı. Ha.
İleriyi tarıyorum.
Şöyle atıyordum. Çok garip bir ok. Görmedim orospu çocuğunu. Ananı sikeyim, Champions gibi yirmi bir bu kardeşim de var.
İyileştiriyorum.
Görmedim ama amına koyayım, ne yapayım ya.
Ne görecekler ki?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Kafanı.
Spike A'da düştü.
Beyler benim yüzümden kaybettik biliyor musunuz?
Ne görecekler ki?
Ben
Bir düşman kaldı.
Uy! Kill çaldı oç.
A'da düşman görüldü.
Spike bende.
Amına koyayım. Kill çalıp ölmezsin. Amına koyayım orospu çocuğunu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne alakası kill çalıp ölmemek ama kill çaldı gerçekten değiştirmez. Geri zekalı herif. Çıktığı anda mermi değiştirdir amına koyayım. Neyse. Reyna'nın bir kill'i var ha. Sıkıntı yok olsun. Orospu, orospu Sage kill çalarak ilerliyor sonuçta.
Tek tabanca.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Spectre'da. Çok easy bir ok ama hatta yani ok spot bile sayılmaz. Çünkü ananı sikeyim.
Görüş sağlıyor.
Öyle çıkış mı var? Orospu çocuğu seni.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Arkadaşlar bir H S'm var. Kör oldum amına koyayım.
Tamam. Öl.
Arkadaşlar. Lan ben burayı temizliyorum, siz burada ölüyorsunuz ama ya.
Spike A'da düştü.
Oluyor mu orospu çocukları?
Ayakta kalan son oyuncu.
üç vuruşta nasıl otuz sekiz vurdum? Siktir git amına koyayım. Alırdım ben bu arada bunu.
Birlik olma zamanı.
Sat. Spectre devam. Hadi bakayım ok.
İleriyi tarıyorum.
Headshot bir headshot. Oğlum üç tane vurmuşum. Bir nasıl ölmedi bu orospu çocuğu? Bu ne lan? Tamam olsun olsun olsun. Ben nasıl bu orospunu konuşamıyorum da amına koyayım. Şunları şu, şu... <laughs> Konuşamadım lan bir türlü.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Arkadaşlar ben hiçbir skill almıyorum dediğim gibi.
Yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Şimdi hafif kalkan üstüne ağır kalkan olunca aslında bakarsan yetmiş beş kalkanımız olması gerekmiyor mu? Bence öyle olması.
Ama olmuyor işte o. Bunu düşünememiş. Right. Onu da biz düşünelim. Hadi amına koyayım.
Görüş sağlıyorum.
Amına koyayım orada bekliyor orospu çocuğu. Ya ananı sikeyim senin. Kar.
Tek tabanca.
Arkadaşlar oynamayı bilmiyoruz ya.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Yine aynı boku yiyeceğim. Hatta takımla gitseydim keşke amına koyayım. Amına koyayım. Heh. Şimdi izleyin bakın orospu çocukları. Size hayatınızda görmediğiniz bir ok göstereceğim. <laughs> Bakalım ne olacak. Şu ok ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Hiçbir sike yaramayacak büyük ihtimal.
İleriyi tarıyorum.
B'de düşman görüldü.
Ana ne ara B'ye döndünüz amına? Lan B madem dolu niye A gitmiyoruz?
Ara ve bul. Can isteyen gelsin.
Dolduruyorum.
Birini buldum. Dolduruyorum. Buraya dikkat.
Amına koyayım bizimkiler A'da siktiler.
Jet indirildi. Görevin daha bitmedi. Bu bir değişik geldi. Buraya dikkat. Spike yerinde.
Burada kesin bir orospu çocuğu çıkacak. O yüzden hatta şuradan çıkacak.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım hiçbir sik yapmadan maç hayatta kaldım.
Doğru yolu bulduk.
Lan bırakın da ataydım.
Şimdi devam edelim.
Hiçbir sik yaramadı buradaki şey. Ok. Spike kimde? Spike hangi orospu? Sage'de am.
Dikkat edin.
Ananı sikeyim, öyle çıkış mı var? A- adam sanırsın abi.
Şahin uçtu. Kör oldu. İyi savaştın.
Ares mi aldın orospu çocuğu seni?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Senin için.
Av başladı.
Geliyor. Kaçın bence.
Ananı sikeyim, kaç kaç kaç. Orospu çocuğu kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Reis üç kill var şu an. Fake verdi, fake verdi, fake. Aa, yaşıyor muydu lan? üç kişiler miydi bunlar?
Burada bir şey seziyorum. Tam çözemedim.
Beyler biz böyle kaybettik bu arada. Spike niye bende? Sal şunu amına koyayım, ben de Spike oynamıyorum. Adam. Beyler buraya full geliyorlar. O yüzden atıyorum amına.
İleriyi tarıyorum.
Aa,
Buldum.
atabileceğim en kötü girişti. Hatta pik çok kötü pik dedim oraya. Arkadaşlar size iki kişinin yerini gösterdim. Siz hala B'ye gidiyorsunuz. Ultiyi açtı amına koyayım. Ha kullanmadı. Ha.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerek.
Tabii ki F altı amına koyayım. Video çekiyoruz burada, şımarmayın.
Ne dersin Neon?
Reyna da salak amına koyayım.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Koşa koşa geliyor sanki hiç duymuyoruz amına koyayım. Hiç ulti kullanmadım.
Görüş sağlıyorum.
B düşman görüldü.
Temizlendi.
Spike B'de düştü.
Lan bir tane al amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Kill aldım. Hadi bu. Canım da yok amına koyayım, ne yapacağım?
Spike yerinde.
Geliyor. Kaçın bence.
İleriyi tarıyorum.
Öldürme, öldürme, öldürme.
Görüş sağlıyorum.
Aynı yere beklersem sıçar ağzıma. Siktir.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Şurada bir şu.
Spike bende. Spike yerinde. Ayakta kalan son oyun.
Bir tane nasıl vuramadım? Bir tane nasıl vuramadım ama?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mantıklı. Boşuna öldürdüm adamı ama.
Gözlerini kapatalım.
Nasıl kör olmadı lan bunlar?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne lazımsa alın.
Spike'ı sal. Bunu ben oynamayacağım Spike.
İleriyi tarıyorum.
Çekilin yolumdan.
Aha bizimki açmış olan olmadı. Bizimki açmış diyeceğim de.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
O bu açmış amına koyayım ben. Kafanı sikeyim seni. Arkada bu Reyna tam oç amına koyayım ha.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz. Taraf değiştiriliyor.
Savaş istiyorlar.
Amına koyayım sen bana ne, ne yap?
Görüş sağlıyorum.
Ghost aldım, salaklık ettim ama.
İşi bitti.
Bu arada iyi girdik.
Buraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu... Se doksan vurdum oğlum adama ben.
Bizde bu iş.
F altı amına.
Ananı. Niye attı lan beni? Oğlum. Beni niye attı amına koyayım? Ananı sikeyim. Ben burada değildim ki.
Gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne oldu az önce amına koyayım? Kill aldım şansı da. Yani aklımdan o
Spike yerleştirildi.
Taret öldürdü adam.
Son sayı.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Deneyeceğim amına koyayım. Nereye gösterecek?
İleriyi tarıyorum.
Ananı sikeyim. Kimse yok aga, temiz. Ama burada net biri var. Bence buradan geçmeyelim.
Spike yerleştirildi.
Geçelim hatta amına koyayım, ne olacak? Beyler ben her zamanki gibi işimi yapıp arkalı. seksen sekiz ne ya amına koyayım, bu silah hiç mi vurmuyor? Ne sıkıyor bu amına koyayım? Boncuk sıkıyor ya. dört tane göğüs ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tanesi tutursa ölecek zaten amına koyayım.
Bay bay.
Reis son anda iyi iş yaptı da.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar <laughs> saat bir buçukta bir video çektim. Şu an iki amına koyayım, değerimi bilin. Neyse. Bugünlük bu kadar. Beğensiz beğenmeyi ve <laughs> özellikle abone olmayı unutmayın. Bu klasik YouTuber premium içinde bir, bir kaç like olsun amına koyayım. Like sayısı da söyleyeyim de. Gelmezse çekmeyeceğim amına koyayım ha. otuz, otuz değil, üç like olsun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ben sizi beğenmeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.